Frene basmıyorum. Dikkatlice gidiyorum. Dikkat et.
Fren fren fren.
Bastım.
Hayır.
Hayır.
Kalbim.
Al işte düştüm aşağıya. Dur.
İleri gitmemiz lazım.
Aynı senin yap, az önce yaptığımız gibi yapalım. Dur.
Hayır.
Hayır hayır düşeceğim.
Hayır. Hayır.
<laughs> Bastım.
Sen nereye gittin?
Hayır. Devir. <laughs> Alp Sanat'a hoş geldiniz gençler. Yeniden sizlerle birlikteyiz Muhammed Alp'le beraber. Bugün çileli bir oyuna başlıyoruz. Gerçekten çileli olacak çünkü ben telefona geçtim. Telefondayım şu anda Muhammed Alp'le birlikte.
Babam yanımda şurada.
Evet, neredeyim ben? Heh, sen neredesin?
Burada. Ben buradayım.
Buradasın. Evet, beraberiz.
Gel benimle.
Birlikte takım çalışması yapacağız gençler. Abone değilseniz abone olup öyle başlarsanız izlemeye seviniriz. Videoyu da beğenirseniz on numara beş yıldız olur.
Baba benimle gel. Şimdi ben seni çekiyorum burada.
Şöyle. Hı.
Frenle basmak için zıplay neye basacaksın?
Fren var. Ha, gördüm. Ben de fren yazıyor mesela.
Ha, frene basma.
Frene bastım, durdum. Ha, basmıyorum.
Basma.
Çekiyorsun sen beni.
Bas dediğimde basacağım, tamam mı?
Tamam, bas dediğinde basacağım.
Bu kadar. Senin işlevin bu.
Bu kadar mı?
Ben seni çekeceğim.
Ay çok kolaymış.
Ben seni götüreceğim.
<laughs> Tamam, ben frene bas dediğimde basacağım.
Çile bende asıl.
Çile sende mi? Aa, frene bastım.
Basma.
Bastım, götür. Heh. Götür. E, aşağı düşeceğimi düşünüyorum çünkü bir anda. Ha, basayım mı?
Hayır.
Basmıyorum, tamam. Götür.
Ben ben bu oyunu oynadım.
Tamam oğlum. Bizi götürecek Muhammed Alp gençler. Frene basmıyorum. Dikkatlice gidiyorum. Şöyle.
Fren.
Heh, bastım. Bastım frene, durdum.
Dur. Bas bas bas.
Bastım, durdum. Heh.
Bırakma.
Bırakmadım.
Şimdi bırak.
Bırakıyorum.
Bırak.
Bıraktım freni. Yavaş yavaş.
Buradaki baltaları çarparsak sen
Ben mi ölüyorum? Basayım mı? Bastım.
basma.
Bas, bastım ama neyse bırakmadım.
Bırak bırak bırak.
Tamam. Baltaları çarpmadan mı gideceğiz? Herkes var ama ne kadar...
Ay, bir kere çarptın.
Ah. Ah. Basayım mı?
Ben baltaya çarptım, ezildim.
Öldün mü?
Ezildim, kalktım.
Ha, şimdi buradan geçeceğiz.
Aa, dur sen frene bas.
Ha, atladın. Basayım mı frene?
Düşmemen lazım.
Bastım frene.
Ben çıkmaya çalışacağım.
Çıkabileceğim mi? Bence basmayayım. Sen ileri kaydır bunu. Oradan çıkarsın.
Tamam.
Basmıyorum. Sen kaydır. Ha, kaydır kaydır kaydır.
Heh, mantıklı seçim.
Ha, tabii ki de mantıklı. Baban burada. Mantık abidesi baban. Sen ne diyorsun? Götür bakalım bizi.
Baba frene bas bakayım.
Bastım oğlum.
Bekle, bırakma.
Frendeyiz. Bırakmıyorum.
Bırakma.
Tamam.
Bırak.
Bıraktım.
Yollu.
Götür bizi buradan. Götür bizi. Evet. Şimdi bak, dikkat et.
Fren fren fren.
Bastım.
Hayır. <laughs> Bir şey yok.
Tekrar girdik kabine ve ben gene pusete bindim.
Binmemek iste...
<laughs> Vagondayım. Çok hızlı gidiyorsun.
Binme...
Basayım freni.
Binmek mi ist...
Bastım.
Hayır basma ya.
Tamam, basmıyorum.
Bana güven.
Tamam, güveniyorum oğlum.
Bas... Baba sen benim yerimde mi olmak istersin yoksa böyle devam mı? Benim yerime geçebiliyorum.
Ben biraz ilerlet sen de bakalım, sonra bakarız. Geçebilirim yerine.
Oh, bas.
Basayım mı? Bastım.
Bir bakayım, bas.
Bastım.
Tamam devam, bırak bırak.
Tamam. Basınca durduğuna emin miyiz ya?
Evet. Şimdi bas.
Basayım mı?
Oh, bana çarptın.
Bastım. Nasıl ya, sen düştün ya yere.
<laughs> Bırak bırak.
Bıraktım. Heh, şimdi buradan geçeceğiz. Aman dikkat. Oraya yerleştir, tamam.
Ha, bizi bekliyorlar değil mi onlar da?
Ay.
Bizi, herkes bizi görüyor değil mi?
Aynen.
Tamam. Hani bazı oyunlarda herkes oynuyor ve herkes bağımsız oynuyor. Birbirinin üstünden geçebiliyor falan ya, öyle mi dedim?
Öyle değil.
Öyle değil. Tamam.
Üstünden geçebiliyorsun ama eziliyor diğer insan.
Eziliyorum. Tamam. Dikkat et. Düşecek gibi bastım.
Benim ezildiğim gibi öldüm mesela.
Öldün mü? Ya. Aa.
Bilerek yapmadım ki.
<laughs> E ben ne yapacağım şimdi?
Hala oynuyor musun?
Ben buradayım abi.
Ben öldüm.
Kaldım burada. Kaldım burada.
Reset çek.
Evet, ben çekiyorum.
Heh, hadi bakalım.
Allah. Şimdi tamam. Uu, yavaş yavaş çekmem lazım değil mi?
Eyvah.
Şöyle.
Sen şimdi çekmeye geçtin ya, eyvah diyorum.
Eyvahlar olsun diyorsun ha. Ha şuradan değil mi? Şöyle gideceğiz.
Aynen.
Tamam oğlum şimdi. Sen babana bunu dedin ya.
Çok yavaş gidiyorsun.
Bak şimdi baban ne kadar güzel halledecek çekme işini. Sen rahat ol.
Düşecek gibi olursa frenlerim valla.
Tamam. Sen düşecek gibi olsak frenlersin.
Ben gidiyorum baba, sen gelmiyorsun ki. <laughs> Ben gidiyorum.
Geleceğim oğlum. <laughs> Gidiyoruz işte beraber. Biraz sen biraz ben. Biraz sen frene basarak git ama böyle. Frenleyerek.
Yok, düşecek gibi olursam basarım.
Tamam. Yavaş yavaş gidiyorum da vagon hızlı geliyor. Ben yavaş gidiyorum normalde. Bak sen hızlı geliyorsun.
Bir çekiş hızı var ya.
Evet. Şöyle. Şöyle devam ediyorum. Seni çekiyorum.
Ha, git işte, dur.
Durdum.
Dur dur.
Frenledin değil mi?
Baltalara beni çarptırma.
Tamam.
Vagonum kırılır. Aa, tutunuyorum ben.
Vagonu dikkat et. Ben şimdi geçiyorum şunu rahat rahat.
Tamam, yavaş.
Yavaş yavaş bak, yavaş yavaş.
En ortadan.
Tamam. Şöyle.
En ortadan.
En ortadan geçeceğim de adam var orada.
En
Heh.
Adamı izleriz en fazla.
Çıktı. Çıktı.
I, I, çarpma çarp.
Şöyle. Çarpmadım ben. Hiçbir yere çarpmadık daha.
Sen de çarpma, ben de çarpmayayım.
Ben de çarpmadım. İkimiz de çarpmadık. Bak geçiyoruz şu anda oğlum. Heh. Şuraya yerleştik mi? Tamam. Bekle bir dakika. Yerleştiremedim daha.
Beni yerleştiremedin.
Bekle. Yerleştireceğim. Bekle oğlum. Tamam ben yerleştireceğim. Sen bırak basma.
<sighs> Kalbim.
Al, al işte düştüm aşağıya. Dur.
İleri gitmemiz lazım.
Aynı senin yap, az önce yaptığımız gibi yapalım. Dur.
Dur, geri git.
Geri geldim.
Yerleşemedim.
Heh. Şuradan çıkılıyor. Çıktım. Tam bekle dur. Düşme.
Aa,
Çarpma çarpma. Tamam. Bekle. Gel. Gel.
çarpmadım.
Gel.
Çarptım. Kırıldı bir parçam ama sorun olmaz.
Nasıl ya? Bir yere çarpmadık ki.
Bir şey değişmiyor.
Tamam.
Fren sadece gevşiyor biraz.
Ya şuraya düz girmemiz lazım ama. Yan girince olmuyor ki. Vagonu düz sokamadık şuraya bir türlü. Dur. Bekle bir dakika. Aa, oldu.
Olacak.
Dur. Dur.
Azıcık geri it beni oradan.
Aa, bekle az geri. Şöyle geri iteyim. Heh. Şimdi.
Hah şimdi.
Ha gene düştüm ya.
Ya, ilerle.
Allah Allah.
İlerleme.
İlerleyemem. Şöyle yapacağız. Dur bekle. Gene yapacağız. Bekle.
Ben burayı nasıl geçeceğim?
Abi ben, ben ah, oldu.
Hah oldu.
Düşme, düşmeyeyim, düşmeyeyim.
Yavaş yavaş.
Dur yavaş yavaş. Ah kendi araba <laughs> ölmüş olamam değil mi?
Seni ezdim. Seni ezdim.
O ölmemişim daha.
<laughs> Kellen, kellen çıkınca ölüyorsun, affedersin.
Hı. Tamam. Ay, dur dur gideceksin geri, dikkat et. Heh. Kellem çıkmadı şimdi. Tamam dur. Şimdi nereden geçeceğiz?
İler, adamın gitti.
Aa, o yeşil köprüden geçeceğiz değil mi? Bir dakika benim öne geçmem lazım.
Onların gitti.
Dur. O da uğraşıyor, çekmeye çalışıyor.
Adamların gittiği yerden.
Evet o da gidiyor. Onlar. Dikkat et. Çekiyorum seni azıcık da şöyle gel. Gitme geri gidiyorsun.
Sen tüm gaz...
Geri gidiyorsun ya. Gitme geri dur.
Ben gitmiyorum ki, ben bir şey dokunamıyorum.
Nasıl gidiyor? He, sen sen. <laughs> Tamam ben halledeceğim.
Sen de tüm kontrol.
Allah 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 Allah.
Düşeceğiz. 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 Seni tuttum.
Düşmedim düşmedim. Ben tuttum beni. Dur ben, benim yukarı çıkmam lazım.
Seni tuttum.
Nasıl çıkacağız?
Hayır.
Hayır hayır düşeceğim.
Hayır. Hayır.
<laughs> Frenli gitsek daha iyi olmaz mı?
Sen nereye gittin?
Bak frene basıyorum.
Olur. O da olur.
He, frenli frenli gidelim.
Frene bas sürekli.
Bak. Çünkü ben bu frendeyken de gidiyor yani hani.
Ama düşmüyoruz.
Bak frenle git bak aynen.
Öyle bekle.
Bekle. En azından duruyor hemen yani frenliyken.
Ya bizi itiyorlar.
Evet evet.
Adamı ezdim.
Ez adam ez. Aha, adam.
A, ez, ez, ez.
Bırakıyorum ben şeyi. Heh.
E.
Bıraktım. Dur şimdi bastım. Oradan geçiliyor mu?
Bırak şimdi, bırak, bırak.
Oradan bıraktım bıraktım. Oradan geçiliyordu aslında oğlum.
Bırak.
Heh. Basayım mı freni?
Ben buradan da hayır, beni ezme aman.
Basmadım. Tamam geçiyoruz.
Aman beni ezme.
Basıyorum freni.
Basma.
Tamam. <laughs> Bak buradan ben hızlı hızlı geçirmiştim seni.
Burada frene ihtiyacımız yok. Burada burada tüm gaza ihtiyaç.
İstersen frenle gidelim ama. Frene basayım mı?
Bas.
Bastım. Hayır. Devrildim. <laughs> Şimdi basıyorum frene.
Basma.
Bastım. Oğlum kontrollü gidelim diye basıyorum.
Yeter. Bas tamam, bas bas.
Basayım mı? Bastım. Ha.
Burada bas.
Bak kontrollü gidiyoruz frene basınca.
Ama sen sola çekiyorsun frendeyken.
Bence ben hiçbir yere çekmiyorum oğlum. Frene basıyorum <laughs> sadece.
Sen, senin sol kolun daha ağır.
Oğlum, frene basıyorum. Ba- bıraktım. Bak bıraktım şu an freni.
Öldüm.
Öldün.
Balta kestim.
Ezildin yani. Ez- Şaka yapıyorsun.
Balta kesti sana. Balta kesti.
Öldün mü?
Evet.
Tanrım!
Reset çek. Sen sola çekiyorsun en fazla.
Ben çekmiyorum da işte. Benim bildiğim vagon sola çekiyor diyelim.
Ay anlamın anlam olarak fren.
Bastım frene.
Gerek.
Bastım frene.
Çok geç bastın ama neyse.
Evet çok bastım zannetmişim, basamamışım. Basıyorum hala bu arada.
Basma.
Bıraktım.
Şimdi burada iyi geçmemiz.
Evet baltalar var değil mi? Şimdi baltalar.
Senin de değmemen lazım, benim de.
Aynen. Frene ben burada basayım bence. Bastım.
Bas bas.
Heh. Sen burada bizi yavaş yavaş götür.
Ben de çarp. Bırak.
Bıraktım. Heh, tamam oldu oldu oldu.
Allah beni ezme.
Heh, tamam düşme aşağı be. Ha, gider gider oradan gideriz.
İlerleyelim. İlerleyelim.
Gideriz oradan.
İlerleyelim. Ya Allah.
Gideriz. Basayım frene. Basmayayım. Biraz daha devam devam.
Basma. Heh.
Heh, tamam bak oradan geçebiliyoruz öyle. Şimdi frene basayım bence.
Bas.
Bastım.
Şimdi şuraya kadar bas.
Durduk.
Şuraya kadar bas, bas, bas.
Basıyorum.
Basma.
Basmadım. Şimdi götür bizi. Şimdi basabilirim istersen.
Fren.
Bastım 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 bastım.
Bas, bas, bas. Çabuk, çabuk, çabuk. Tamam bırak, bırak.
Bıraktım. Bak çok kaya var burada.
Kayıyorum, bırak. Bas, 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 bas.
Bastım bastım bastım.
Bırakma, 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 bırakma.
Tamam. Dikkatli götür oğlum. Düşüreceğim bizi vallahi. Bırakmıyorum. Frendeyim şu anda.
Bırakma.
Gitmiyor mu? Tamam bırakacağım şimdi.
Gitmiyor, dur.
Hazırlan sen bırakacağım.
Bırakma, bırakma, bırakma. Ben halledeceğim.
Tamam bırakmıyorum.
Bırakma.
Ha. Takılmış gibiyiz yani.
Kırmızı ışık yanıyor.
Ha, kırmızı ışık yanıyor. Doğru. Ha götürüyorsun tamam. Frende.
Bırakma, bırak.
Bırakayım mı? Bıraktım.
Bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz. Kırmızı.
Bırak, bırak, bas, bırakma.
Bırak bastım bastım. Abi bırak dedim bıraktım. Bıraktım gibi kaydı.
Tam tersini yapacağım, tam tersini.
Sen ne diyorsun onu yaptım ya.
Bas diyecektim, bırak geldi aklıma.
Öyle şey olur mu ya? Bas diyecektin. Sen bas gelir aklına ya. Bırak gelir mi aklına insanın ya? Bırak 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 bırak. Bas freni. Bastın mı?
Bastım.
Tamam.
Böyle mi gideceğiz?
Ha, ben götüreceğim seni. Sen frene
Ben İki tarafa da çekiyorum. Ben sola çekiyorum.
Sen frene bas, ben götüreceğim seni.
Ben sola çekiyorum. Sürtüyorum baba.
Görüyorum oğlum.
Sola sürtüyorum. Bastım.
Bas bas bas, frene bas. Şimdi şuradan dümdüz gitmemiz lazım.
Tam sırtındayım.
Dümdüz gitmemiz lazım.
Dümdüz.
Fren.
Basma.
Frene, frenli, frenli bas.
Bas. Bas.
Frene bas, sakın bırakma freni.
Basıyorum basıyorum. Çarpacağız. Çarpacağız.
Hayır hayır çarpmayacağız. Sen frene bas.
Ben sol.
Halledeceğim ya, sen frene bas.
Ben sola çekiyorum ama. Tamam.
Tamam.
Uh. Şuradan dümdüz gir.
Evet öyle yapacağım.
Allah'ını seviyorsan ya.
Seviyorum. Allah'ımı seviyorum. Şimdi. Aa, bize müdahale ediyorlar işte bak böyle kerkenezler geliyor. Bekleyin çocuklar. Oğlum düşeceğiz aşağıya bak.
Ben frendeyim.
Frende misin? Şu Kamiller bir gitsin diyeceğim de bunlar da biz varken gidemez. Heh.
Önümden geç.
Bak beni düşürdüler.
Ölmedin.
Orada da bir yol varmış ya, oradan gidiyorlar bu sefer.
Sen buradan
Ben buradan gideceğim. Bırak bırak.
bas.
Aa, geçiyoruz.
Tamam. Burada yavaş geçtik.
Geçtik tamam. Evet frendesin galiba.
Ha ha, freni orada bırakmamız lazım yoksa çıkmıyor.
Tamam. Sen frende ol şimdi. Tamam şimdi.
Burada frene basmamam lazım.
Nerede?
Burada.
Burada mı?
Basmadım.
Tamam bekle.
A, basınca düşüyoruz.
Götürüyorum seni. Götürüyorum.
Bastım.
Bas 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 bas. Heh, bas.
Son anda.
Son anda vallahi dur. Seni göremiyorum çünkü. Kendimi...
Ben arkam son anda.
Tamam arkamız düşmüyor. Dikkat et.
Yeşil geç geç koş koş.
Yeşil geçelim. Koç. Düşme.
Geçtik.
Düşme.
Geçtik.
Göremiyorum seni şu an. Göremiyorum işte. Göremiyorum. Göremiyorum. Bu telefonu Allah kahretsin kıracağım ya.
<laughs> Telefondan değil.
Göremiyorum oğlum.
Fren tutmuyor.
Seni göremiyorum. Görebilsem kontrol edeceğim.
Hayır.
Sadece kendimi görüyorum. İpi görüyorum bir de.
Hayır. Fren şey.
Bak şöyle büyütmem lazım işte. Büyümüyor. Şu frenleyeyim mi oğlum? Frenliyorum.
Baba frenlemesene, bir şey göstereceğim.
Frenledim. Hı.
Bir dur.
Göster. İkimiz de bindik. <laughs> Bizi kim çekecek?
<laughs> Şaka şaka.
<laughs> Birisi de bizi çeksin artık yani.
Şaka yap.
Frenliyorum.
Fren. Son sürekli fren yap.
Sürekli fren yapıyorum.
Sen sola çektiğin için ben sağdan sağdan götürüyorum.
Sürekli fren yapıyorum oğlum. Sürekli fren.
Sen sola çok çekiyorsun. Sola çekiyorsun.
Aa, benim solum ağırdır. Solda yüreğim var çünkü. <laughs> Evet gençler, buraya kadar videomuzu izlediyseniz, Alp Sanat'a abone değilseniz abone olmayı bir düşünün derim. Düşündüyseniz abone olun derim. Abone olduysanız videoyu da beğenin derim. O zaman gidelim Muhammed Alp. Hadi bakalım bu sefer olsun be oğlum. Oradan geçseydik köprüden be. Köprüden geçtim aman köprüden.
Bas. Bassana be.
Aa pardon, bastım.
Bassana be adam.
Şarkıya başlamıştım. Köprüden geçtim aman köprüden.
Baba sen sola çekiyorsun, görüyor musun şu an?
Nay nay.
Görüyor musun? Sola çek.
Ben bir yere çekmiyorum. Ben frene basıyorum arkadaşlar. Sadece frene basıyorum burada.
Basarken de sola çekiyor.
Götür bizi hadi. Uzatma. Bırakayım mı?
Bırakma.
Bırakmıyorum.
Burada da yavaş gidelim. Ne olur ne olmaz.
Frene basıyorum.
Ya bomba patlarsa.
Evet, frene basıyorum.
Ben buraya neden çıktım?
Götür bizi.
Niye çıktım?
Niçin çıktım? Bak kayalar nasıl düşüyor aşağı, görüyor musun?
Bırak.
Bak bıraktım. Bastım.
Bas.
Bastım bastım. Sen oğlum bırakır mıyım ben seni?
Bırak, bırak.
Bıraktım.
Bas.
Bastım.
Hiç bırakma şimdi.
Hiç bırakmıyorum. Çünkü buradan kayarız. Yeşil oldu oğlum. Bekle ama kaya bir geçsin. Daha gelmiyor.
Şimdi bırak, bırak, bırak.
Bırakıyorum.
Bas.
Bastım.
Oh, geçtik.
Bastım, geçtik karşıya be.
Ama burada fena şeyler var. Bırakma hiç.
Aa, burada bırakmıyorum.
Hiç bırak.
Hiç bırakmıyorum çünkü burada aşağı bir atlatma var. Heh, aynen.
Çarptı mı sana?
Yok, hiçbir şey yok. Devam et. Bir şey çarpmadı. Kaya balta. Oh, geç. Vallahi güzel. Hadi dikkat et.
Sen burada biraz sola çekiyorsun.
Ben frene basıyorum. Ben vallahi dikkat et. Sola çekiyorsam sen biraz sağa giderek dengeleyeceksin onu. Geçtik oğlum be.
Aynen. Bitti mi? Dur, ne yazıyor?
Vallahi geçtik.
Kapıyı yok etmek için arabayı salla.
Salla. Arabayla vuracağız kapıya. Freni bırakıyorum.
Bırak.
Koş. Olmadı. Heh, bir daha. Arabayı vuracağım.
Kırdım valla.
Vurmuyorsun ki abi.
Frene bas.
Ha, ben ben görmüyorum ki.
Kırdım ben. Ben kapıyı kırdım.
Vallahi ben göremedim. Ha, şimdi gördüm. Açıldı. Tamam. Frene bastım. Basıyorum frene.
Bas bas bas. Ee, baba bırak.
Abi geçtik ya karşıya. Ha? Bıraktım.
Bas.
Bastım.
Bırak.
Bıraktım.
Ee, basma.
Kayabiliriz. Basayım. Bastım. Bastım. Bir dakika bekle bir.
Bırak. Bırak.
Bıraktım.
Bas.
Bastım.
Bas, hiç bırakma şimdi.
Bastım, bırakmıyorum. Hiç bırakmıyorum.
E, ben arkandan ittirirsem.
Gitmez ama gitmeyebilir. He tamam. Hiç öyle olmaz ya. İttiremezsin. Sırtına bağlı olan şeyi nasıl arkadan ittirecek?
Önümüzde bir şey mi? Ha, önümüzde bir şey var önümüzde.
He evet, bir şey var.
Şu kare, şunu görüyor musun?
Yok, önümüzde bir şey yok.
Benim ekrandan bak.
He o şey tümsek.
Onlar küçücük küçücük ama bas, hayır o ondan değildir.
Ben basıyorum frene ama o yüzden geçmiyor. Basmayayım istersen.
O, ha, bırak.
Basayım, bırakayım bir. Bıraktım. Bak bir dene.
Bas.
Bastım. Gördün mü?
Bırak.
Şimdi bırakıyorum.
Yavaş yavaş bas.
Yavaş yavaş bastım.
Bırak.
Evet bıraktım.
Bas.
Bastım.
Bırak.
Bırakmadım.
Bas.
Daha, daha bırakmadım.
Daha bırakma, bırakma.
Basılı gidiyor şu anda. Basılı. Hı hı. İyi gidiyor çünkü şu anda. Boş ver.
Bas.
Basılı basılı basılı.
Basma, basma.
Ha, bırakıyorum.
Bırak.
Bıraktım.
Bas.
Ay, bastım. Aman aman düşmeyelim.
Oh.
Oo, çok fena yere geldik.
Robux veririm ha buradan geç, kal, burada kalmak için verir misin sen?
<laughs> Vallahi vermem. Ben vermem.
Baba hiç bırakma, hiç.
<laughs> Hiç bırakmıyorum.
Çünkü yokuş, yokuş bura.
Basılı basılı. Hiç bırakmıyorum oğlum. Bas basılı.
Bırak.
Bırakayım mı? Hiç bırakma.
Bırak ve.
Daha az önce bırakma dedin ya. Ha, geç oraya bir.
Çünkü geçmiyor.
Bak geç, bırak, bırak basacağım.
Bırak, bas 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 bas, ölmedik.
Bastım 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 bastım. Hayır. Gel beni.
Bas, <laughs> bırakma.
<laughs> Basayım, bırakayım bırakayım bence çekemezsin beni yoksa.
Bırakma. Kaldık.
Kaldık oğlum, iyi de gelmiş.
Robux verip burada kalalım mı?
Nasıl attın sen beni bu çukura?
Ben atmadım, sen.
Bu izbe çukura beni nasıl attın evladım?
Ben de gittim.
Babanı sırtında götürüp buraya attın. Burada bu oyunu bırakalım. Arkadaşlarımız beğenirse yine devam edebiliriz. Ben beğendim ama oyunu. Oyun gayet güzelmiş. Sevgili gençler, bu videonun burada sonuna geldik. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bizden arkadaşlarınıza bahsetmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Daha hoşçakalın.